Dolar uçtu dediler. Dolara inat. Muhteşem organizasyonda.
İnanın o kadar mutluyum ki anlatamıyorum. İnşallah birlikte daim olur. Allah bizi mahcup etmesin sizlere karşı inşallah bu ülkeye, bu alakaya, bu sevgiye karşı. Sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum gerçekten.
Tekrar başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Hepinize iyi eğlenceler, hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Harun Demir çekiyor. Hazar AVM Fatih Erkan. Fatih! Fatih!
İdris Elçioğlu, adres doğru.
Bu ikinci daha da güzel oldu.
Güzel bir kalabalık var. 10 numara bir fuar yapmış.
Gelip de memnun olmayan yoktu açıkçası.
Aynen. Elçioğlu çok büyük bir organizasyona soyundu.
Öncelikle arkadaşları tebrik ediyorum.
İlk fuarla kıyasladığımız zaman daha başarılı.
Bu kadar yoğun katılımlı bir fuar organizasyonu düzenlemişler.
Doğru konsept hazırlamış.
Fuar çok güzel.
Ben hayatım boyunca böyle fuar görmedim.
Gerçekten çok kaliteli bir hizmet var.
Gerçekten mükemmel bir organizasyon.
Adamlar yapmış. Çok memnun ayrılıyoruz.
Gayet başarılı buluyorum.
Çok güzel bir organizasyon geçiyor.
Sağ olun, başarıların devamını diliyoruz.
İdris abimize çok teşekkür ediyoruz.
Müthiş bir yoğunluk var.
Devamını bekliyoruz.
Bu organizasyon için teşekkür ederiz.
Hakikaten tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum herkese.
Tohumduk, toprağa düştük, filiz olduk, ağaç olduk, bir çınar olacağız inşallah.